İyileştim gari. Tamam, eve gidem de azıcık şey yapam. <laughs> Torunumla uğraşam. Beynim öyle değil de. Ya, bugün karnı acıklardı, bakalım ne olmuş.
Of, bugün de karne aldık ya. Ama nedense ben siktirname aldım. Ne yapacağım şimdi ben? O kadar takdir alacağım dedim, teşekkür alacağım dedim, siktirname aldım. Ne yapacağım ben şimdi? Dedem gelir şimdi. Hastaneye yatırmıştık en son onu. Öğretmenin orada. Ben korkuyorum. İnşallah dedem çok kızmaz. Ama o telefonu çok istiyorum. Poco X3 Pro inşallah bana verir. <laughs>
Kendini aldın mı bakan?
Aldım dede. İstersen bakma. Olur.
Öyle şey ver bakın. Siktirname. 0 0 0 0 0 0 0. Ya bari beden eğitiminden sıfır almasın. Matematiği anladım. Türkçeden bir almışsın oğlum. Sana ne telefon ne de ne de ne de. Bir daha bir daha bir daha bir daha sana harçlık vermeyeceğim okula giderken. 15 gün boyunca odaya kilitli kalacaksın. Siktirname almış ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Dede hayır, bu kadar acımasız olma. Hayır, hayır, kapıyı kilitleme.
Açamazsın.
Dedem elmalarını burada unutmuştu. <laughs> Yem onları. Hepsini yedim. <laughs> Dedeme iyi bir ders. Şimdi uyuma taklidi yapayım da beni uyuyormuş gibi sansın. Gelecek çünkü buraya.
Dur. Elmalar burada değil. Torunumun odasındaydı. Oraya gidem de bakam. Neredeydi torunumun odası ya? He, şurada bir yerdeydi, tamam. Açayım da bakam. <laughs> Geldim. Bakalım şimdi. Ne varmış? <laughs> Elmalarım yok. Elmalarım yok. Seni torun gibi seni. Seni bu sefer geberteceğim. Kalp ağrısı tuttu. Elmalar nerede? Elma yok. Elma. Elma.
Torunumu bu sefer ateşle yakacağım, kavuracağım. Yemin ediyorum.
<laughs> Dedem bayıldı. Şu elmalardan biraz daha yiyeyim. <laughs> İçeceği de varmış. İşte bu kadar. <laughs>
Ben şunun arkasından bir tekme atam ben şuna.
Dede ne yapıyorsun sen? Aa, belim kırıldı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an izlediğiniz torun dede ile torun arasında geçen kavgayı biliyorsunuz çok zor yapıyorum. Bu videoyu yapmak için tam 2 gündür uğraşıyorum. Yani dün çektim. Dün çektim. Bugün de yani şu tanıtım ya işte şu ara sahneyi de çekeyim dedim. O videoyu ekleyeceğim. Bugün hazır olur video. Dede ile torunun inşallah hazır olur. Yemin ederim 5-6 saat sürüyor. Çekim zaten hiç sormayın. Çekim için bir gün uğraşıyorum zaten. Ya sonra işte şapka tak, oraya yat, buraya yat, orada çek, orada çek. Kamerayı hazırla, tut, elinde bir de taşıyorum. Kamera hazırlanıyor falan yani. Hem dayım da yardımcı oluyor falan bana. Dayım, dedem yardımcı oluyor işte. Dayım yok şu an. Dedem yardımcı falan oluyor. Annem falan yardımcı oluyor. Bayağı ses de var yani, zorla yapıyoruz işte öyle bir şeyler. Desteğimi göstereceksinizdir. Videomuz bu kadardı. Bunu da zaten yaptım. Şu an izliyorsunuzdur videoyu. Bunu da hemen kalktım sabah, şunu da ekleyivereyim arasına dedim. Daha sabah banyo falan olmadım. Şu an 10 mu 11 mi 12 mi ne herhalde. Öyle falandır. Hepinize yani hoşça kalın. Bay bay.